Herkese merhabalar. Kıymetli İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, kabak reçeli yapacağız. Şöyle ben bir gün önce kireçli suya koydum ve bayağı bir bakın sertleşti. Normalde bu şekilde yaptığımızda kırılması lazım. Ortasından şimdi kırılmıyor. Şimdi hazır demektir bu. Ben yaklaşık yirmi dört saat beklettim. Size nasıl yaptığımı da anlatacağım. Ben bunları dört beş su, yani arınana kadar, içindeki kireçli sudan tamamen arınmış olana kadar yıkayacağım. Nasıl yaptığımı anlatayım. Bu şekilde sönmüş kireci alacaksınız. Büyük bir kovanız varsa, yani yaklaşık on kilo kadar bir kovanız varsa içine bunun yarısını, bak bu bir kilo, yarım kilo kadar koyacaksınız. Ee, bir, bir saat sonra falan tamamen dupduru suyu çıkacak. Yani bütün kireç dibe, dibe çökmesi gerekiyor. Dibe çöktükten sonra da yavaş yavaş o suyu alıp e, böyle kabaklarınızı ıslattığınız, beklettiğiniz kabın içine koyun, tencerenin içine koyun. Ben dün saat on ikide e, koydum kabakları. Bugün saat tam on ikiye tam yirmi dört saat bekletmiş oldum ve gayet de iyi görünüyor, dirençli. E, bu bizim için yeterli. Ben bunu şimdi dört beş su yıkayacağım duru suyla. Daha sonradan da bu şekilde süzdürmemiz gerekiyor. Bunu da şimdi süzgece alacağım. Bu şekilde ilk etap bu şekilde tamamlanacak. Eğer ki elinizde kireç yoksa ya da bulamazsanız eğer e, karbonatla da yapabilirsiniz. Bakın bu bir tane bütün orta boy kabak. E, ama elinizde dediğim gibi kireç yoksa, e, karbonatınız varsa, fazlaysa eğer ki bir kutu tamamen içinde ne kadar varsa hepsini boşaltın suyun içine. Bu şekilde bu etkiyi alabilirsiniz. E, kireçle ilgili sorun yaşayabilirsiniz. Karbonatla da bu şeyi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonucu alabiliyorsunuz. Bu şekilde de yapabilirsiniz.
Şimdi kabaklarımızı yıkadık. İyice süzgeçten geçirdikten sonra böyle büyükçe bir tencereniz varsa eğer onun içine kabaklarımızı koyacağız. Bize ilk önce lazım olacak şeylerden bir tanesi su, kabaklarımız ve şeker olacak. En sonunda pişmeye yakında iyice olduğundan emin olduktan sonra da e, bir tane limon koyacağız içine. Limon suyu. E, üç tane falan da, yani iki veya üç, siz e, eğer ki kabağınız çoksa üç koyun. Çok fazla da yoğun karanfil tadı olmasın. E, biraz da yani bir çay kaşığı kadar da vanilya koyacağız. Hem yumuşak bir e, kıvamı olacak. Yani zaten bu şerbetin hepsini içine çekecek kabak. E, dış tarafı, dışı çok sert olacak, çıtır olacak ama içi yumuşacık olacak arkadaşlar. O yüzden zaten bekletmemizdeki amaç bu. O yüzden böyle güzelce yerleştireceğim bunları. Siz eğer ki suyu biterse, yani az kalırsa çok kaynayan kettle'da su kaynatın arkadaşlar. Bu şekilde buraya koyun. Üzerine ekleyin. Şimdi şeker koyacağım. Şekeri de ben bu şekilde ölçüm var. Sizin de ben isterseniz bardakla ölçeyim. Daha da size de garanti olsun.
Şimdi önce şekerini koyacağız. En sonunda suyunu koyacağız. Çünkü şekerin üzer, üstte, yani üzerinde kalmaması gerekiyor. O yüzden bu şekilde iki, üç, dolu dolu su bardağıyla bu şekilde dört, beş, altı, yedi. yedi su bardağı içine su koyduk. Şimdi soğuk su koyacağız. Eğer su yetmezse, tencerenizde su az kalırsa kaynar su ekleyin arkadaşlar. Kesinlikle soğuk su koymayın piştikten sonra. Şimdi ilk önce yüksek ateşte ağzını kapatacağım. İlk önce yüksek ateşte, sonra iyice bir koyulmaya başladıktan sonra da altını kısacağım. Yavaş yavaş o akşama kadar dört beş saat vaktimiz var. Az kaynatırsanız şekerlenir. Yani uzun ömürlü bir reçel istiyorsanız biraz sabretmek gerekiyor arkadaşlar. O yüzden böyle ilk önce yüksek ateşte, sonradan da ısıyı düşüreceğim. Önceden şeker koymayın. Hiçbir anlamı olmaz. Yani önceden reçel yaptım ya da tatlısını yaptığımız gibi önce şekerini koyup buzdolabında falan bekletmenize gerek yok. Yıkadıktan sonra yumuşamaması gerekiyor. Yani bu sert kıvam şu tamamen korumamız gerekiyor. Bu şekilde şimdi yüksek ateşte başlayacağım pişirmeye. yedi su bardağı su koydum. Bu şekilde tam bakın. Şuradan daha net olur. Tam burayı şimdi bu şekilde yarımladım. Şimdi bu şekilde yüksek ateşte kaynayana kadar devam edecek. Zaten bu çökmüyor. Tamamen olduğu gibi kalacak. Çökme durumu yok. Çünkü piştikçe yumuşamıyor. O yüzden bu şekilde sert kalacağı için biraz dikkatli olun. Etrafa da sıçramamasına özen gösterin. Çünkü şekerli şerbetin ocakta pek fazla çıkma gibi olasılığı yok. O yüzden şimdi bu şekilde aşamalarını göstereceğim size. Kabağımız kaynamaya başladı. Üzerinden böyle köpükler çıkmaya başladı. Bakın biraz daha rengi de değişti. Şerbet almaya başladılar şu anda. Şimdi bu köpükleri alacağız. Ben genelde E, bu şekilde tahta kaşık tercih ediyorum. Çünkü metal bozuyor biliyorsun her şey olduğu gibi. Onun için böyle tahta kaşık kullanın mutlaka. Bununla reçelle ilgilenirken üzerindeki bu köpükleri almaya çalışacağız. Biraz biriktikten sonra alalım. Yavaş yavaş hem zaten suyu da koyulmaya başladı. Şimdi biraz piştikçe bu şekilde köpükler çıkmaya başlayacak. O köpükleri alıp alıp atacağız. Bu şekilde üzeri duru olacak. Yaklaşık bir saatten beri kabağım kaynıyor. Bu şekilde biraz şeffaflaşmaya başladı. Şimdi diğer taraftaki de anca oluyor. Şöyle biraz uzun tutalım. O da biraz daha e, kendi kabak rengi var ama bu biraz daha şeffaf. Yani bir saatten beri ben üzerine zaman zaman üzerine köpükleri alıyorum, kaldırıyorum. E, bu şekilde bakın ötekinde de başladı. Bu şekilde yapmaya devam edeceğiz. Yani bir saat, iki saat, yani yaklaşık beş saat bu şekilde kısık ateşte kaynaması gerekiyor. Reçelim şu anda tam kıvamında kaynadı. Biraz koyulmaya başladıktan sonra ben bir su bardağı dolu dolu kaynar su koydum arkadaşlar. Çok fazla koyu olmasına gerek yok. Zaten e, soğuduktan sonra da koyulaşacak. O yüzden çok fazla böyle pelte gibi olmasına gerek yok. Biraz önce bir tane video hazırladım. Onda da problem çıktığı için karanfil nasıl koyacağımızla da ilgili. Bakın şöyle üç tane tane karanfil koymamız gerekiyordu. Onu ben sorun çıktığı için sildim. Bir de böyle yarım limonun suyunu, çekirdeği olmasın lütfen, acımsı olur o zaman. Şimdi bir tane kabak alalım. Kabaklarımız bu şekilde tane tane çok da güzel oldu. Dışı sert, içi yumuşacık, içinde şerbeti çok da güzel. Şimdi çok sıcak olduğu için şimdi soğusun, bunlar taş gibi olacak inşallah. Bu şekilde devam edeceğiz. Çünkü yirmi dört saat ben kireçli suyun içinde beklettim. Çok da güzel oldu. Bu benim dördüncü kabak reçeli yapışım. Siz daha küçük de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmak istedim. İsterseniz yerken, tüketirken üzerine ceviz veya e, ceviz ve e, tahin de koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Herkese güzel ve sağlıklı günler.